Kahramanmaraş'ın doksan ikinci yıl dönümü kutlamalarında geçit töreni başladı. Sabah dokuzdan şu an saat yarıma geliyor. Şenlikler sürüyor.
Tören yöneticisi Melih Osman bayrak tutan öğrencilerimiz, kuruluşlarımız ve izcilerimizin tören geçişlerini izleyeceğiz.
Tören geçişi. Bütün okullar bayrak filama al. Hazır ol. Yerinde say. Marş. İleri marş.
Bayrak ve flamalar geçiş töreninde.
Aa, nasıl oluyor abi ya?
Ey mavi göklerin beyazı ve kızıl
Çekiyor.
Ha?
süsü,
Çekiyorum.
Bu ne?
kız kardeşimin gelinliği,
Tablet.
Tablet.
iPad.
şehidimin son
iPad.
Üçüncü sınıflara veriyorlar mı?
örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Yok. Bu ondan değil.
Seni selamlamadan uçan kuşun mezarını kazacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın, ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter.
Ergin İzci grubu tören geçişinde.
Halk oyunları gösteri grupları tören geçişinde.
Akdemir Köyü Muhtarı İbrahim Olgun bir şiir okuyacak.
Bugün ilimizin kurtuluş günü. Kahramanmaraş'tır bizim ilimiz. on iki Şubat'ta açtı gülümüz. Maraş destanını okur dilimiz. Bugün ilimizin kurtuluş günü. Çizmeleri çekmiş bizim edeler. Ömer, Ali, Ökkeş bizim çeteler. Birlikte kaleyi işgal ederler. Bugün ilimizin kurtuluş günü. Kaçıyor düşmanlar, düşüyor dara. Süleymanlı Köprüsü'nden aldılar yara. Muhammed el Mustafa geliyor cara. Bugün ilimizin kurtuluş günü. Kurtuluş Savaşı namustur bize. Birlikte hücum ettik şan hepimize. Kaçan kaçtı, kalanı getirdik dize. Bugün ilimizin kurtuluş günü. Türk'ü, Kürdü, Çer, Lazı, Çerkesi birdi. Birlikte kurtardık bu güzel yurdu. Kaçmadı atalarımız serini verdi. Bugün ilimizin kurtuluş günü.
Türkiye Harp Gazileri ve Malulleri geçiş töreninde.
Bu nasıl yapıyor ya? Arkasında görünen şey var.
Orada merceği var.
Yüzüm mühür benim, çektiğim kahır benim. Eloğlunun yüzünden yediğim zehir benim. Sütçü İmam Gazileri Derneği geçiş töreninde. Çevre illerin temsili mahalli kuvvet ekipleri tören geçişinde. Bu kabarmış toprağa yüzünü sür kucakla. Elbette bağı vardır olmuşun olacakla. Dudağa değer gibi şimdi alnı her eğil erin. Bu havada ruhları dolaşır şehitlerin. Muharip Gaziler Derneği temsili tören geçidinde. Biz bu kutsi havanın içinde var olmuşuz. Biz bununla yoğrulmuş, biz bununla dolmuşuz. Sadece dövünmedik vatan istiklal diye. Sakarya boylarından çıktık Kocatepe'ye. Bu yol ki hürriyetin, kurtuluşun yoludur. Zincirsiz yaşamanın tek çıkar yolu budur. Bir daha nikah kıydık sevgili hürriyete, kahramanlık Tanrı'dan vergidir bu millete. Gaziantep mücahitleri geçiş töreninde.